Peki market, marketlerdeki ürünlerin fiyatının yüksek olması nedeniyle.
E, tabii ki öyle oluyor. Aslında e, tehlikenin boyutu da burada başlıyor. Yani düşünebiliyor musunuz siz, bugün çiftçilik tasfiye edilmek isteniyor. E, dikkat ederseniz e, ki, e, çiftçiler ürettikçe zarar ediyorlar. E, ürettikçe zarar ettiği için de ya topraklarını terk ediyorlar ya da şirketlere sözleşmeli üreticilik yapmaya başlıyorlar. Giderek şirketleşen bir tarım söz konusu. Pazarlama bölümü de onların eline geçiyor e, marketler aracılığıyla ve bakın marketlerin e, televizyonlarda ve medyada verdikleri reklamlara bütün ürünün yetiştirilmesi, üretilmesi boyunca biz denetliyoruz diyor. Yani bunun anlamı şu, ben şirketlere sözleşmeli üreticilik yaptırıyorum diyor. Bu, e, ve giderek çok az insanın elinde toplanmış, çok az şirketin elinde toplanmış bir gıdanın fiyatını da onların belirlemesi kaçınılmaz zaten. Ama esas tehlike insanlık için e, çiftçilerin elinden çıkmış bir gıda sistemi, tohumunu kaybetmiş bir ülkenin sonuçta hangi noktalara, hangi tehlikeli boyutlara geleceği e, belli aslında.
Peki şimdi bu durumda üreticinin toplam zararının ne kadar olduğunu e, söylemek mümkün mü?
Onu e, tam olarak bilemiyorum. Tabii her çiftçi açısından bu değişiyor. Yaptığı üretim açısından da değişiyor. Ama şu anda e, ben sadece şunu söylemek istiyorum. E, Güneydoğu Anadolu bölgesinde olduğu gibi bir kuraklık yaşanıyor. E, ve orada şu anda buğdayların gelişmesinde ciddi kayıplar var. E, burada bir afet bölgesi ilan edilmesi lazım. Doğal afet ve çiftçilerin bu zararlarının aslında karşılanması lazım. Oradaki iş, çiftçiler bu sene zarar ediyorlar. Belki de iflas edecekler. Belki topraklarını bırakacaklar. Belki bir buğday bir daha ekmeyecekler. Aynı şey Antalya'daki seracılar için gelişiyor. Bütün ürünlerde bu tehdit çiftçiler üzerinde giderek daha ağır boyutlarda ve çiftçiliği tasfiye edecek biçimde gelişmekte.
Peki sizce süreç nasıl işleyecek? Yani bu plansızlık böyle devam ederse nasıl bir tabloyla karşılaşacak çiftçiler? Ve aynı zamanda tüketiciler de.
Aslında şimdi şuna bakmak lazım. Biz görüyoruz ki gittikçe bizim ekolojik sistemimiz bozuluyor. Sularımız kirleniyor, topraklarımız özelliklerini kaybediyor. Bunun nedeni bize dayatılan tarım tarzının kendisi ve ekolojik sistemlerle bu tarım tarzının arasındaki bağlantının kopmuş olması. Yapılması gereken, ki bu pandeminin bize öğrettiği o, hem küresel iklim değişikliğini durdurabilmek, hem sağlıklı gıda üretebilmek için tarımı kendi doğal döngüsüne dönüştürmek gerekiyor. Bitkilerin en büyük özellikleri güneşten aldıkları enerjiyi insan ve hayvan Insanların kullanabileceği besin enerjisine çevirmesidir. Ee, bizim bu döngüyü tekrar kurmamız gerekiyor. Ama bu döngü kurulmuyor. Tam tersine biz bugün petrolden ürün elde etmeye başladık. Bu çok pahalı bir üretim tarzı ve tahrip edici bir üretim tarzı. Aynı zamanda e, uluslararası piyasaya bırakılmış e, bir ürün fiyatları söz konusu. Bunun da anlamı dünyadaki e, küresel şirketlerin ürün fiyatlarını belirliyor, belirlemesi demek. Hangi ürün yapılırsa yapılsın, e, hasat edilirse edilsin, dikkat edin, o, o anda Türkiye'ye ithal e, ürün gelerek e, ürün fiyatları baskılanıyor. Yani şunu anlamak zorundayız biz. Bugün çiftçiler istenmiyorlar topraklarında. E, geleneksel üretim tarzı tasfiye edilmek isteniyor. Bizim ısrarla yapmamız gereken hem çiftçilerin hem sağlıklı gıda e, üretimi e, ihtiyacı hisseden tüketicileri e, bu sistemin, gıda sisteminin e, değişmesini talep etmek zorundalar. Onun için de mücadele etmek zorundalar. Yoksa giderek biz gıdada daha çok bağımlı, bağımlı bir hale düşeceğiz ve gıda üzerinden de bizim bize tek tek bireyler olarak ciddi tehditler geliştirilecek.
Sayın Erdem, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Evet değerli izleyiciler, Skype hattımızda Çiftçi Sendikası Genel Başkanı Ali Bülent Erdem vardı. Çiftçilerin son durumunu değerlendirdi kendisi. Şimdi kaldığımız yerden.